Herkese merhabalar. Bugün sizlere kırmızı erikten erik pestili hazırlayacağım. Çok güzel ve çok lezzetli pestiller olacak. Hazırlanışına geçelim. Bunun için 2 kilo kırmızı eriğe ihtiyacımız var. Tenceremizi yıkayıp aldık. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı su ilave edip kapağını kapatıp ocağın üzerine kaynamaya bırakıyoruz. Arada sırada karıştırın. Bakın erikleriniz yumuşamış mı diye. Bu arada ben yarım su bardağı toz şeker kullandım ama siz sadece erik tadını almak istiyorsanız hiç şeker kullanmayabilirsiniz. Ya da ben daha tatlı olsun istiyorum diyorsanız şeker miktarını arttırabilirsiniz. Arada sırada böyle karıştırıp eriklerinizi kontrol edin yumuşamış mı diye. Erikleriniz iyice yumuşayıp ezildikten sonra ocaktan alabilirsiniz. Bir tencerenin üzerine süzgeci bırakıyorum. Üzerine ezilmiş olan, kaynamış olan eriklerimizi döküyoruz ve kaşık yardımıyla iyice karıştırıp eze eze süzgeçten geçmesini sağlıyorum. Bu arada benim kullandığım erikler çok sert değildi, biraz yumuşaktı. Onun için çok çabuk kaynadı. Yaklaşık bir 15 dakikada kaynadı. Görüyorsunuz iyice artık süzgeçten geçirdik. Sadece çekirdekleri ve kabukları kaldı. Biraz daha, evet, sadece çekirdek ve kabuklar kaldı. Süzgecimizin altını sıyırıp bir kenara alıyoruz. Erik sosumuz hazır. İçerisine 3 yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum ama burada ben bir yanlışlık yaptım. Nişastayı direkt erik sosunun üzerine döktüm. Ama siz böyle yapmayın. Biraz sostan kaseye alıp nişastanızı iyice açtıktan sonra tencerenize alın. Bayağı uğraştım ben böyle topakları çözmek için. Topakları iyice çözüldükten sonra ocağın üzerine bıraktım ve devamlı karıştırdım kaynayıncaya kadar. Erik sosumuz fokurdamaya başladı. Ocağın üzerinden alıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin üzerine döküyoruz güzelce. İnce bir katman olması gerekiyor. Ne kadar ince yaparsanız o kadar çabuk kurur pestiliniz ve çabuk hazır olur. İyice yayalım her tarafına eşit bir şekilde. Boşluk kalan bölümlere biraz daha sosumuzdan döküp düzeltelim. 2 tane sade olan pestilimi hazırladım ben. 2 tepsi. Biraz kalan pelteme de ceviz ekledim. Kırılmış ceviz. Yaklaşık 4 yemek kaşığı ceviz ekledim. Ve bir tepsimi de cevizli yaptım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine cevizli olanı da döküyoruz. Her tarafına yayıyoruz eşit bir şekilde.
Cevizli peltemizi de tepsiye iyice yaydıktan sonra güneş gören ve hava alan bir yere bırakıyoruz kuruyuncaya kadar. Benimkiler yaklaşık bir günde kurudu. Ama tabii sizin yaşadığınız şehrin havasına, nemine ve sıcaklığına göre değişecektir. Güneş gören bir yere bırakırsanız çok daha çabuk kuruyacaktır ama güneş görmüyorsa da hiç problem değil. Ben zaten gölgede kuruttum ve bir günde kurudular. İyice kuruduktan sonra böyle gördüğünüz gibi yağlı kağıdı tepsimden aldım ve istediğim incelikte, istediğim büyüklükte makas yardımıyla kesiyorum. Kestikten sonra da pestilimizi kağıdından sıyırıp alıyoruz. Muska şekli vereceğim ben, böyle küçük muska şekli olacak. Üçgen üçgen. Evet, birincisi hazır. Bazılarını da böyle silindir gibi yuvarlıyorum. Tabii siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, nasıl görünmesini istiyorsanız. Böyle güzel güzel silindirler ve üçgenler yaptım. Bu arada tadını merak ediyorsanız, tadı nasıl oldu diyorsanız, erik tadı zaten geliyor. Erikli yaptığımız için erik tadını alıyorsunuz ve eriğinizin tatlılığına ve ekşiliğine göre tatlı ya da ekşi oluyor. Ben şekeri çok kullanmadığım için benimki böyle biraz ekşimsi oldu. Biraz mayhoş bir tadı var. Siz böyle pestiliniz daha tatlı olsun istiyorsanız şeker miktarını arttırırsınız ve tatlı bir pestil elde etmiş olursunuz. Bu arada cevizlisine geçtim. Cevizlisini de böyle uzun şeritler halinde kesiyorum. İnce ve uzun. Ona da böyle küçük muska şekli vereceğim. Üçgen şekiller. Çok güzel oldu. Tabii cevizlisi böyle içinde ceviz olduğu için biraz daha kalın oldu. Kalın görünüyor. Sadesine göre biraz daha kalın ve kaba görünüyor. İkinci şeridimi de alıp böyle silindir gibi yuvarlıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Çocuklarınıza bol bol yedirin. Evde kendi yaptığınız şeyleri dışarıda içinde ne olduğu belli olmayan şeyler yerine böyle evde sağlıklı atıştırmalıklar hazırlayıp yedirebilirsiniz. Çok güzel ve kendi evinizde yapıyorsunuz. İçinde ne olduğunu biliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Erik pestillerimiz hazır. Çok şahane görünüyor. Şimdiden bayağı bir iştah açıcı görünüyor. Yapacakları şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Erik pestilimi beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın.